Geçiyor cesaret.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde deprem sonrası su baskını yaşanan alanda gerçekleştirilen otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarında ilginç görüntüler ortaya çıktı.
Karım dağları, dolu göğsüm gibi serhaddim var.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü depremde derin yara alan Hatay'ın İskenderun ilçesinde de kutlandı. Deniz sularının bastığı alandaki kutlamalarda ilginç görüntüler ortaya çıktı. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde sahil kesiminde çökme meydana gelen İskenderun'da Atatürk heykeli alanı ve bulvar iki gün üst üste yağan kuvvetli yağışla su altında kaldı. Sabahın erken saatlerinde yapılan tahliye çalışmaları ile Atatürk Bulvarı'nda otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü töreni gerçekleştirildi. Tören saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Halk oyunları gösterisinin ardından resmi geçit töreninde askeri birlikler ve araçlar alkışlar arasında geçişini tamamladı. Bulvarda törenin son kısımlarında suyun yeniden yükselmesi nedeniyle öğrenciler ve askerler su içinde yürüdü.
Tek kişi kalmış canavar. Geçiyor cesaret, kahramanlık ateşi. Geçiyor birlik, beraberlik meşalesi.